Murat ve Havvanur buradalar. Hani sen gidiyordun?
Salmadı ki.
Salmadı mı?
Gidemiyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Odadan çıkacağım, kapıyı kilitliyor. Otelde, otelden çıkacağım, otelin önüne geliyor.
Yalan bari söyleme. Ya bir git ya.
Hayır, benim anlamadığım bir şey var. Şimdi gitmezsen o ev nasıl tutulacak? Çalışmazsan bu düzen nasıl gidecek?
Bakacağız onları.
Edremit'e mi gidecek? Edremit'ti değil mi? Edremit.
Efendim?
Efendim?
Edremit demedim mi? Öyle nereye gideceğim dedin sen Engin'in yanına?
Şey, Zonguldak Ereğli'ye.
Orada falan iş yok.
Ereğli pardon. Ereğli'ye gidecekti. Orada kaldık, hatırlıyor musunuz ekran başındaki değerli izleyicilerimiz? Murat kalktı dedi ki ben e, burada programda e, tanıdığınız biliyorsunuz e, Engin Bey'in yanına Ereğli'ye gideceğim dedi. E, ve resti çekti Havvanur'a. Ben de gitti geldim, acaba bir şey mi oldu, memnun mu kalmadı diye sordum.
Yok, gidemedim ki.
Kahveye giderken gidiyorsun.
Bilet aldırmadı bir de. Bilet aldırmadı, bilet.
Ne Havvanur?
Kahveye giderken gidiyorsun.
E oraya,
Şimdi kahveye gitmekle o bir değil.
E,
oraya, oraya salmazsam ben de kahveye giderim. Allah Allah.
e bahane arama ya.
Oraya salma, buraya salma. E ben ne yapacağım?
Hayır, ben size en son demedim mi beraber çocuğunuzu da alın gidin.
Ben güvenip de gidemem.
Kime?
Asıl ben sana güvenip de gidemem.
Havvanur'a güvenip de gidemem. Ben Havvanur'a güvenip de bir yere gidemem abla.
Yaptıklarından sonra
Ne demek o, ben şimdi buna güvenip... Karı koca değil mi bunlar? Bir tane de çocukları yok mu bunların?
Ya tamam karı kocayız ama hayır, bir misafirlik olarak başka bir şehre gittiğim zaman ben güvenip de gidemem.
Ben mi yanlış biliyorum? Heh. Ne yapar?
Ya önceki mesela ben gittim on beş gün.
Hı.
Hani ben orada benim ağzım bir kere yandı yani. Ben
bir daha yakarım o zaman.
Yani onunla mı gidemem, onsuz mu gidemem diyorsun.
onunla gidemem.
Onunla gidemem.
Bensiz de gidemem o zaman.
Vallahi sensiz ne zaman ha
Ayrılacaksın gideceksin. Boşanacaksın gideceksin.
ona da sen yanaşacaksın.
A- aç dedim sana. Hani ne oldu?
Ev tut diyor. Tamam, evi bulduk diyelim. Ben çalışmadan o evi nasıl tutacağım? E, evin içerisinin eşyalarını ben çalışmadan nasıl alacağım? E, bir takım borçlara gireceğiz. E, onlar alınacak. E, borcu kim ödeyecek? Baban mı ödeyecek? Veyahut da annen mi ödeyecek?
Benim babam, benim babam annem niye ödeyecek?
Veyahut da hayır, örnek diyorum.
Senin anan baban ödesin.
Tamam, onlar niye ödeyecek? Senin yaptığın borcu, benim yaptığım borcu benim annem babam niye ödeyecek?
Senin anan baban ödesin.
Örnek diyorum, misal.
Allah Allah.
Annem mi ödeyecek?
Ödesin işine.
Babam mı ödeyecek?
Ödesin.
Havvanur gel beraber gidelim dese gider miydin?
Gitmezdim.
Hayır, sizin geleceğe dönük planlarınızı çok merak ediyoruz. Ben ve arkadaşlarım ve ekran başındaki değerli izleyicilerimiz.
Bununla hiçbir plan yapılmaz.
Sizin bundan plan yapılmaz.
Evet.
Bununla dediğin kocan, çocuğunun babası.
Olabilir.
Ben buyum.
Busun.
Senin adın bu mu?
Bu.
Sen busun. Kendin getirdin bu hale.
Gel bu, git bu. Otur bu, kalk bu.
Sen busun. Sen yaptın. Kendi kendine yaptın.
Ne olacak böyle?
Yani şuraya bak.
Kendi kendine yaptın.
Heh.
Ben.
Kola yazmayla, şeye yazmayla olmuyor o, o işler.
Dur. Şunu şimdi ceketi çıkaramıyorum.
Düğmeni aç. Heh.
Mikrofon var burada. Şunu ben buraya ilk geldiğimde yazdırdım.
Evet.
Bak ilk geldiğimde geldim, hatta dedim ki gidip yazdıracağım.
Göstermelik yazdırdı işte. Göstermelik yazdırdı.
Yazdırdım. Herhalde birinci sezonda bu kelimeyi kullandım. İkinci sezon, aha bu da üçüncü sezon daha bu kelimeyi kullanmışlığım yok.
Neden?
Niye?
Ay pek de lazımdı.
Bu kelimeden bilene Havvanur yaptığı davranışlardan bu kelimeden bilene soğuttu. Bak bu kelimeden bilene soğuttu.
Evet demiyorsun artık. Mavişim demiyorsun. Eskiden öyle derdi ya.
Ben daha yok yani.
Pek de lazımdı.
Mesela daha önceden bir sosyal medyada paylaşımlarımız vardı. O bilene yok.
Yok.
Niye?
Birlikte bir paylaşımımız yok.
Ne oldu size?
Fotoğraf çekinmemiz.
Tamam da ne karar verdiniz? Böyle nereye kadar?
Boşanacağım. Sorumsuz bu.
Ayrılacaksın.
Evet.
O zaman şimdi ben tamam.
Heh.
Ben bu zamana kadar Karaman'a gittik geldik mesela iki aydır da ortalama buradayız. Ben şöyle bir şey söyleyeyim tamam. Bu sefer madem benim ailemden bir şey görmüyoruz. Ev tutmadılar, anne babam yapmadı, annem yapmadı veyahut da az araya sağlık girdi, hastalık girdi diyenin hesabı. Tamam. Baban tutsun, evi bulsun. Tamam ben şurada Karaman'da şu mevkide evi buldum. Tamam alın ev sahibiyle de görüştüm.
Alırsın. Senin annen baban da onu bekliyor zaten.
Tutun. Dur bir dakika.
Benim babamdan bekliyorlar.
Tutun.
Öyle mi?
Öyle.
Sağda solda çalışmama da güvenmiyorsan, dur lafımı bitireyim.
Benim babamdan bekliyorsunuz zaten.
Sağda solda çalışmama da güvenmiyorsan, tamam sizin fırında da çalışmaya da razıyım ben. Hadi.
Sizin derdiniz o zaten.
Hayır.
Başından beri derdiniz bu.
Gözünün önünde çalışayım.
Şimdi burada bir dakika. İki iddia var. Ee, bir daha önce Murat şöyle bir iddiada bulundu. Ben bilerek ev tutmuyorum. Onun burnunu sürtmek istiyorum. Hatırlıyor musunuz?
Tamam hadi benim burnumu sürttü. Kendi çocuğunun burnundan sürtüyor o zaman.
Orası öyle. Ama senin düzelmeni istiyor.
Ben düzelmem, ben böyleyim.
Yani bana diyor, Murat dedi ki daha önce burada hatırlıyor musunuz? Bana iyi davranmıyor. Ee, bana herkesin içinde kötü davranıyor. Sokaklarda rezillik yaşıyoruz. Ee, çok kıskanç beni bir yere göndermiyor. Ee, benim çalışmama izin vermiyor. Dolayısıyla ben de bu yüzden ev tutmuyorum. Şimdi de şöyle bir şey oldu.
Başka yerlere izinsiz gidiyor ama çalışmaya mı gidemiyor?
E salmıyorsun.
Cevap ver Murat.
Başka yerlere nasıl gidiyorsun?
E bu sefer de ben hadi koydum gittim. Bir hafta, iki hafta her neyse yokum. E bu sefer de ne yapacaksın?
Gideceğim babamın evine oturacağım.
Bak işte ben bu yüzden Havvanur'a güvenemiyorum. Ben çalışacağım, ben parasını göndereceğim, bütün masraflarını karşılayacağım.
Tamam, senin paranı da istemem, bir şeyini de istemem.
Havvanur babasının evine gidecek. Kendi evi dururken.
Yok.
Ortada ev yok, ev, ev.
Hayır. Ev olduğu zaman da da gideceksin.
Gidenler nasıl gidiyor?
Örnek, örnek. Tamam. O her şeyde geçtim. Bu benim babam için de geçerli, senin baban için de geçerli. İş yerlerini dışarıya kurdular. İkisinin de dükkanı var.
Evet.
Başka bir şehirde iş kurdular. Senin annen gider mi? Mecbur gidecek. Benim annem gider mi? Mecbur gidecek. Gitmeme gibi bir lüksleri yok. Niye? Çünkü doğduğun yer değil.
Karaman'dan ayrılacağına başına birini koyar, oradan çalıştırır.
Hayır.
Hayır hayır diyor ki mecbur kalsa.
Mecbur kaldı.
Baban diyor ekmeğimiz burada dese. Annen e, eşyasını toplar babanla beraber gider diyor. Git,
Gitmez.
Gider, mecbur gider.
gitmez diyor.
Gitmez.
Ya öyle bir saçmalık bir şey var mı ya? Kim olursa ya bak sor. Kim olursa bak. Tüm Türkiye'ye sor ya. seksen beş milyona sor. Doğduğun yer değil, doyduğun yer önemli.
Benim için doğduğum yer.
Senin karnın nerede doyuyorsa, nerede mutlu olacaksan, yuvan nerede huzurlu bir şekilde yetişecekse, tamam mı? Senin çocuğun orası önemli.
Sen istersen yurt dışına git, senin yuvan olmaz.
Niye?
Olmaz.
Nuriye Hanım telefonu. Nuriye Hanım.
Günaydın Seda Hanım.
Tünaydın. Yine burada bir tartışma yaşıyoruz. Havvanur dedi ki ben ayrılma kararı aldım. Çalışmıyor dedi. Murat da dedi ki ben hani dedim Ereğli'ye gidecektin Engin Bey'in yanına. Dedi ki beni bırakmıyor. Yani burada işin, işin içinden çıkamıyoruz.
Aynen Seda Hanım. Vallahi Seda Hanım, ben de gerçekten bıktım bunlardan. Vallahi gerçek yani böyle duyduk sıra, onların sesini duyduk sıra var ya bir daha şeyim daha çok artıyor gerçekten yani.
Ay ben de sana bayılıyordum ya.
Bilmiyorum ki ne yapmak istiyorlar, ne anlamıyoruz ki Seda Hanım, bilmiyorum. Vallahi burada ben, benim bak eşim rahatsız Seda Hanım, siz de biliyorsunuz.
Nuriye Hanım, Havvanur az önce dedi ki senin de ailenin de istediği o evi benim babamın tutması dedi. Siz bunu bekliyorsunuz dedi. Onu mu bekliyorsunuz?
Yok Seda Hanım, ne alakası var? O kadar ev vardı tutmadı.
Dört ay burada gezdi Seda Hanım, yattılar tutaydı. O adam da tutmaya mecbur değil, biz de tutmaya mecbur değiliz. Öyle değil mi Seda Hanım? Yani kimse bunlara ev tutmaya mecbur değil ki.
O şeyde
Kendileri genç, çalışacaklar Seda Hanım, niye çalışmıyor bunlar?
Murat diyor ki benim çalışmama müsaade etmiyor, izin vermiyor. Ee, Havvanur da diyor ki kahveye gitmeyi biliyorsun da çalışmaya gitmeyi mi bilmiyorsun diyor. Ben anlamadım bunları.
Ya kahve mave bahane Seda Hanım yani. Burada dört ay durdu, kahveye mi gitmiş? Hangi gün kahveye gitmişti? Yalan söylüyor orada.
Yalan.
Bir tek doğruyu sen söylüyorsun.
Tabii ben söylüyorum.
Ya sen neysin ya?
Dört ayda kaç gün kahveye gitti?
Padişah mısın ya? Hayırdır? Bir doğruları sen söylüyorsun.
Dört aydır, dört ayda kaç sefer kahveye gitti de laf diye konuşuyorsun orada.
Sorun dışarıdaki arkadaşlara sorun. Hepsi biliyor gittiğini.
Neyi soracağız?
Kahveye gidiyormuş Murat.
Yalan Seda Hanım, kahveye falan gitmez. Dört ay beş ay buradaydı, niye gitmedi ya?
Bir doğru sensin.
Ha, arada haftada bir sefer iki sefer o da arkadaşlarıyla bir okey oynarsa oynuyorlar. O da bir araya gelirlerse, gelmezlerse o da yok.
He he.
Orada he he alışmış bu. Kendi göndermedi.
Aynı sen. Anca telefon arkasında konuşun zaten.
Sen, sen kendin göndermedin
He he.
çalışmaya.
Hep ben göndermem.
Ben telefonun arkasında da konuşurum, yüzüne de konuşurum.
Adamın içinden gelecek çalışmak, içinden.
Yüzüne de konuşurum senin.
Adamın içinden gelecek çalışmak. Benim babam zamanında gece gündüz çalışıyordu.
Sen söyleyeceksin.
Bana ne? Bana ne babamdan?
Kocacığım bizim bir evimiz olacak diyeceğim, bir çocuğumuz var diyeceğim. Çalışacaksın diyeceğim, seni eğiteceğim.
Babamdan bana ne?
Senden bana ne lan?
Babamdan bana ne? Babayın çalışıp çalışmadığından bana ne?
Adam çalıştı ki bu duruma geldi. Senin gibi yatmadı.
Herkesin, herkesin çalıştığı kendine.
Bana ne oğlum, bana ne ya, Allah Allah. Babandan bana ne?
Sen, sizin derdiniz oydu zaten.
E benim babam da çalıştı. Çalıştı da dört tane ameliyat oldu.
Benim babam da oldu.
Nereden ameliyat oldu? Ne ameliyatı geçirdi? Ne zorluk geçirdi?
Ama bizimkiler hiç zorluk geçirmedi.
Ben sana geçmişimi anlatsam tamam mı?
He he.
Burada erirsin, erirsin, erirsin.
Ne geçmiş varmış be. Ya kes çeneni.
Ben ilkokul üçten terkim. Dördüncü sınıftan sonra yok bende.
Hani liseye kadar okuduydun? Hı?
Ben ilkokul dörtten terkim.
Hani liseye kadar okuduydun?
Ben gece aha annem annem lan dinle.
Yalanların işte, yalanların. Kes lan!
Annem altı sene tümör tedavisi gördü.
Bana ne?
Dinle. Adam ol, dinle.
Sen insan ol.
Geçmiş konuşacaksak benim annem altı sene tümör tedavisi gördü.
İnsan ol. Bana ne, bana ne, bana ne?
Dinleyeceksin o zaman.
Bana ne?
Eğer aile konuşulacaksa benim annem, bak benim annem altı sene tümör tedavisi gördü.
Gördüyse kendi gördü, babam gördü. Beni alakadar etmez.
Hala benim annem de var, ilaçlarını kullanıyor, tamam mı?
Beni alakadar etmez.
Babam da fabrikada çalışırdı Seda abla.
Git ananın yanına o zaman.
Mermer fabrikasında çalışıyordu.
Yol orada.
Ben de okula giderken gece simitçide, gündüz de okula gidiyordum.
Ananın yanına git.
Ben hafta sonu da
Çalışıyordum diyor.
Ne çalışacak ya?
hafta içi, la hafta içi aha benim hala benim hala çalıştığım iş yerleri hepsini bağlattırırım.
Ne çalışacak? Ya bizim fırında on beş gün zor çalıştın ya.
Ben çay ocağına gidiyordum, haftalık yetmiş milyon haftalık alıyordum, yetmiş milyon.
E çalışıyordum diyor çocuk.
Aha annemi
Bizim fırında on beş gün zor çalıştın ya. Yalan bari söyleme.
nerede on beş gün? Lan ben ufacıktım, benim çocukluğum o çarşının caddenin ortasında geçti.
Ne ya? Lan dört yıl oldu. Kaç kere çalıştığını gördüm ben senin. Ha?
O da diyor ki işte, o da diyor ki sen beni bırakmıyorsun diyor.
Kaç kere? Ya ne bırakmayacağım ya? İşine geldiği yerlere gidiyor.
Ben senden önce, ben senden önce benim gecem de işidi, gündüzüm de işidi.
Ha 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 kesin.
Ben gece, ya gece bizim orada trenle, tren garlarının kenarları temizlenir. Çöp temizliyordum ben, çöp.
Olabilir canım, ne var?
Gece, gece ben tren raylarının kenarlarının temizliğine gidiyordum.
Allah Allah.
Gündüz de elmaya, bahçeye gidiyordum. Aha annem.
Tutsaydınız.
Benim, benim patronum Erdal abi. Hatta röportaj, röp verdi o adam.
Hı.
Ben Murat'ın her şeyine kefilim dedi ya. Bu adam beni gece gündüz çalıştıran kendisi de çok iyi biliyor.
Tutsaydın o zaman paranı.
Ama ben, ben ne diyorum sana, gece, ben daha önce de söyledim.
Tutsaydın.
Ben önceki çalıştıklarımı har vurup harman savurdum. Ben bunu
O zaman
Şimdi sen,
defalarca dile getirdim.
böyle kullarda sürünürsün.
şimdi sen şunu mu demek istiyorsun? Aslında ben hep çalıştım ama Havvanur yüzünden çalışamıyorum.